Merhaba arkadaşlar. Bugün biz çay içtik ve çay bardaklarımız çok kirlendi. O yüzden biz de yıkıyoruz. Bakın sabun.
Tamam, köpürtelim, bardaklarımızı alalım. Lina'ya da ver Defne.
Kardeşim al. Nerede? Ve ben.
İyice köpürtün suyun içine Defne. Süngerlerinizi iyice köpürtün, ıslatın ama. Anneciğim suyun içinde köpükle. Evet sıkın iyice, sıkın elinizde. Evet sık Lina, sen de sık. Sünger ıslansın. Islansın anneciğim. Süngeri bak ablan gibi yap. Bak ablan nasıl yapıyor.
Köpek gibi.
Hadi sen de öyle yap.
Ne yapamam?
Defne sen de yapar mısın kardeşininkine? Korkuyor anneciğim. Heh. Islat iyice süngeri. Tamam, ver bir tanesini kardeşine.
Ne olmuş?
Hadi yıka anneciğim. Bak abla nasıl yıkıyor bulaşıkları. Çay kaşığını çıkartıp yıkayabilirsin Defne bardaklarına.
Çok eğlenceli. Bu ne dersin kardeşim? Merhaba arkadaşlar. Ay. Gelmiş. Ha, çok eğlenceli.
Hoşunuza gitti mi?
Evet. Çok hoşuma gitti.
Hadi yapın. İstediğiniz gibi oynayın anneciğim. Hava zaten sıcak. Islansanız da hiç önemli değil. Yeter ki anın tadını çıkarın. Tamam mı? Hadi sen de yıka Lina. Korkma anneciğim.
Yıkadım.
İki elinle yapabilirsin. Yıkadığınız bardakları şu yeşil kabın içine atabilirsiniz Defne.
Sinekten kardeşim çok korkulu, o yüzden annem onu dışarı gönderdi.
Defne, çok mu çay içtiniz siz ya? Hep kirlenmiş bardaklarınız.
Ben de bunu yıkayayım. Elimi
Üstüne silebilirsin. Havlu koydum ya. Havluyla silebilirsin anneciğim. Evet, o havluyu silebilirsin. O havluyu onun için verdim size.
Çok güzelmiş.
Mutlu oldunuz mu?
Mutlu oldum. Evet, annem benim bir sürprizim var kızım dedi.
Anne terlikte böcekli istattı.
Ve
Sonra da burada baş.
K. Köpük. Neden de kalsın? Neden de kalsın? İşte.
Yeşil plastiğin içine atabilirsin Defne.
Tamam.
Bardakları yıkayıp kabın içine koyun, ben durularım sonra.
Hı.
Arkadaşlar sizin de canınız sıkılıyorsa anneniz size böyle bir Defne, onlar da yapsın mı?
Hı hı.
Annenize söyleyin.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Anneniz size de böyle bir oyun kursun. Tamam Defne, o yeterli anneciğim. Diğer bardaktan da yıka. Bak o yeşil kap var ya yerdeki. Onun içine koyabilirsin. En son durulayacağız onları. Hı, evet oraya koyun. Evet Defne ve Lina. Lina sen korktun sanırım. Sevmiyor musun?
Ben sineği sevmiyorum.
Sinekten korkuyor arkadaşlar. O yüzden biraz pimpirik.
Hı hı. Hı hı. Geçelim. Ben ne gördüm bugün arkadaşlar? Çünkü ben ne olmayı sevdim. Annem bana ne olmayı sevdi. Ben de o zaman ne olacağım da. Anne ben ne olacağım da. Ben de oldum. Hı.
Anneciğim çok kirli değildir. Zaten bulaşık makinesinde yıkanıyor. Çay setlerimizi kim almıştı bize Defne?
Babaannemiz.
Evet, babaannemizin bize hediyesi. Ve gerçekten çok güzel. Gerçek çay bardağı gibi ama mikadan. Plastikten.
Her akşam babasına çay yaparlar. Değil mi? Kurabiye koyarlar tabağına. Defne, başka ne yapıyorsunuz babanıza?
Başka çay yapıyoruz.
Milkshake istemiyor muydu baba?
Babamız bazen milkshake istiyor arkadaşlar. Ellerimi. Gibi böyle şey var. Köpük.
Diğer şeyleri de yıkayabilirsin anneciğim.
Ay.
Bardak altlıkları var, tabaklar. Onları da yıka. Çaydanlığını yıka. Şekerlerini yıka. Arkadaşlar havalar çok sıcak. Size parkımızı gösterelim. Hiç kimsecikler yok. Yani çocuklar da haklı. Bu sıcakta dışarıda oynanır mı? Biz de böyle bir oyun yapalım dedik. Çocukların canı çabuk sıkılıyor.
Ben de yıkayayım.
Yıka bakalım. Hadi Defne, çaydanlığını falan da yıka anneciğim. Bebeklerimize çiş yaptırdık arkadaşlar. <laughs> Yine çişi öğrenmeye çalışıyor.
Ben evet. Dün yani başlattık ama yani külot giydirdi annem ve yani külotuna işemiş. Benim külodum değil. Yani böyle kedili külot. Ve bir baktık, uf, çiş yapmış.
Anneciğim öyle öyle öğreneceksiniz. Yani sen de öyleydin hemen ilk gün zaten öğrenmiştin ama Lina çok istekli değil.
Evet. Ben yapacağım?
Bizi bırakmak istemiyor.
Ben 2 yaşındayken öğrendim.
Sen 1,5 yaşındayken bıraktın.
Evet.
Gece ve gündüzü bıraktık ama Lina istekli değil bu konuda. Çok da üstüne gitmek istemiyorum.
Ama ben
Kendisi istediği zaman. Ama yaz bitmeden tabii ki öğreteceğiz.
şimdi kuruyalım. Başka şeye geçelim. Ben kardeşim sen bunu yapabilirsin. Ay düştü ya.
Hiç önemli değil.
Al.
Al sen bunu yıka. Al yıka. Ben de şundan yıkayayım.
Köpek! Köpeği patlattım.
Arkadaşlar biz böyle yıkamaya devam edelim. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Lina bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.